Muğla'nın Marmaris ilçesinde düzenlenen otuz dördüncü Uluslararası Marmaris Yarış Haftası ilk gün yarışlarıyla start aldı. Marmaris Uluslararası Yat Kulübü tarafından düzenlenen Marmaris Körfezi ve açık denizde gerçekleştirilen yarışlara Türkiye'nin yanı sıra İspanya, Fransa, Rusya, Letonya, Almanya, Ukrayna, İngiltere, Kanada, İsveç, Kazakistan, Bulgaristan, Amerika, Beyaz Rusya, Moldova ve Estonya'dan yüz on yelkenli yatla bin sporcu katılıyor. İlk gün Netsel Marina Günü yarışında yatlar Netsel Marina'dan sırayla ayrılarak filolarına göre körfeze ve açık denize seyir yapıp uygun rüzgarın çıkmasını beklerken antrenman turları attı. Körfez'de yarışan I R C grubundaki yatlar iki yarış birden gerçekleştirirken I R C C H R grubunda körfez dışındaki yatlar rüzgar yetersizliği nedeniyle tek yarış yapabildi. Yelkenciler iki ayrı filo halinde koy içi ve dışında rakipleriyle yarıştı. Yelkenciler yatlarını hakem heyetinin belirlediği önceden yerleştirilmiş şamandıraların etrafında dolaştırarak bitiş noktasına ulaşmaya çalıştı. Balonlarını körfezde açarak rüzgarla yarışan yatlar renkli görüntüler oluşturdu. Kıyıdan vatandaşlar ve turistler yatları ilgiyle izledi. Yarışların ardından Netsel Marina'da kurulan etkinlik alanında ilk gün yarışlarında dereceye giren yat kaptanlarına ve yelkencilere kupaları verildi. otuz dördüncü Uluslararası Marmaris Yarış Haftası üç Kasım Cuma günü yapılacak. beşinci yarış günüyle sona erecek.